Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifler yerindedir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık burada sıvı yakıt sistemimizi kurduk. Plastiğimizi, kauçuğumuzu üretiyoruz. Onda da hiçbir problem yok. Yapmamız gereken tek şey buraya bir sistem kurup artık e, o sistemde ilerlemek diyelim. Bu da bizim için en temel yakıttan geçiyor. Yakıt sistemini kurmamız lazım gençler. Yakın olmadığımız için yapamıyoruz. Şuraya ben sıvı enerji üretimini kurar ve geliştirir, genişletirim diye düşünüyorum. Hemen burada karşılıklı yapmak önemli de bir tane deneyelim bakalım. Hmm. Kaç tane alıyorsun? E tamam, oluyor oluyor. Bence sıkıntı yok. Tam şuranın karşısından başlatalım gidebildiği yere kadar. Aynen, döner bir tane de buraya çakarız. Sen dolu musun ya? Sana yazık olmasın ya. O yüzden karşı sırayı başlatacağım gençler. Bundan bir tane şöyle bir deneyelim bakalım. Hmm, güzel, onları yıktık mı tam cuk diye oturur buraya. Çok mesafesini koymadan yapacağım o yüzden. Bence şu kadar mesafe yeter. Hemen bunların bağlantısını vereyim. Enerji üretimimiz bir full çalışsın artık. Ne dersiniz? Sen bu tarafa gelebiliyor musun? Gel ya. Şurasını veremeyiz. Boru keser. Şuradan ver işte ya. Fark etmez. Bağlan. Tamam. Hadi bakalım. Üret. Şimdi ya bunun ayarlarıyla gerçekten oynamışlar. Bu yirmi değildi ya. beş falan olması lazım. Ben mümkün değil ya. Yani yirmi alıyor olması çok ne bileyim sıkıntı. Çok yüksek alıyor şu an. Zaten bu kırk. Bunun ihtiyacı altmış gelmesi lazım. E şu an altmış gelmiyor ki.
on bundan on ondan kırk geliyor. Şu an içeride birikeni zaten vakumladığından dolayı. Ya ben bu kadarlık bir sisteme on tane falan kuruyordum. Oynamışsınız. Yine oynamışsınız hesaplamalarla. Peki kazancımız iki yüz elli. Daha önce de iki yüz elli değil miydi? yüz elli miydi acaba? Ona da emin olamadım. Yine de öyle ya da böyle. Yani şu an kapasitemiz bin elli beşe çıktı. beş yüz artmış oldu. Ama tam değil, verimli çalışmayacak ikincisi. Yo, ya da kırk. Hmm, evet, verimli çalışmayacak. Aslında şurayı altmışa çıkartırsak verimli çalışır. Bunu da nasıl sağlarız? Kauçuğu bir tık hızlandırmamız lazım. Ki zaten şu an hızlı çalışıyormuş ya. Kauçuğu şöyle kırk yapsak, diğerlerinden de on on gitse zaten altmış tam yetiyor. Peki bunu arttırsak. Tamam, burası şimdi elli oldu. Ben bir tane daha koyma derdindeyim de. elli oldu. Burası da on beş on beş seksen oldu. Burası kırk değil. Şöyle yapsak altmış olacak. Burası doksan istiyor. Orası doksan istiyor ise bunu da böyle arttırdık. Şunu da arttıralım bir kademe daha. Tamam, şu an problem yok gibi duruyor ama bu buna altmış gelmesi lazım. altmış altmış yüz yirmi yüz yirmi yüz doksan beş. Tamam, bu zaten iki yüz kırktı. Gerekirse bunu da arttırırız da. Tamam, şu anki sistemde okey. Bir tane daha yapabilirim yani. Bir tane daha çalıştıralım. O ne lan? Şunun yüzünden. Bak ya. Yürü git lan.
Tamam, çok güzel. O da güzel. Seni bir alalım şuraya. Genç. Ee, seni de sisteme dahil ettik. bir üç yüz beş. Fena değil. Yani. Ama hiç yeterli değil. Bir de bir de bir de burası dolduğu anda bu mevzu bitecek yani. Evet. Orada yapacak bir aksiyon gerekiyor bize. Bunu da, e, şey için kullanabiliriz. Yakım işlemi için. Fena olmaz bence. Şimdi bir bunu yapıyoruz. İkincisi bizim elektrik üretimimiz şu an çok fazla biliyorsunuz. Ben de şuradan kauçuk alayım. E, bitirdim mi? Bitmez ki orası da ya. Tamam ya, o da doluymuş. Mecbur şunu kaldır. Tamam mı? Tam karşısına bu kadarlık mesafede. Eh, anca bu kadar simetrik olur ha. Mis. Seni de kaldır. Şöyle götürelim bir seni. Yine depolamalı çalışsın ya. Değil, değil, değil. Bir dakika. Heh. Tamam, sistemimiz bu. Gönder gitsin şu. Ben bunu bağlayacağımdan değil yani. Sadece sistemi kurdum. Bunu bu şekilde halledelim.
Daha fazla kurabiliyor muyum? Kuramıyorum. Hmm, peki. Ama bana bir, bir referans olması açısından benim için önemli. O da şu. Şimdi geçici şuradan ben bir yükselti vermek istiyorum. Hemen ne yapmak istediğimi göreceksiniz. Biraz geriden başlatmam lazımdı. Değil. Nasıl öyle yapınca maviye döndü anlamadım. Aslında bu mesafeden bir kesmiyorsa kullanmak lazım. Ha, kesen bir şey yok burada. Yani kesse ne olur ki? Şimdi amaç güzel gözüksün. Kötü mü gözüküyor ki? Yeah. Mis. Cillo. Daha fazlası zaten olmaz. Şimdi şundan yapacağız gençler. Benden. Yani bundan üç tane koyma şansımız yine olmayacak. iki sıra. Mecburen değil mi? Denesek mi? bir, iki, ha oldu. üç. Bunlar birbirlerine bağlanıyor muydu? Tamam, güzel. Bunları da seri yapabiliyorsak keşke. Niye koy koysana? Bazen snaplemesinde problem tabii ki olabiliyor.
Ben geçebiliyor muyum? Geçtim. Güzel. Hemen yukarıya şunu verdik. Bak şimdi mevzumuz bu. bir, iki, üç. Tık. Bağladık. Tamam mı? Bundan bunu böyle devam edecek. Aynı şekil bunlar için de geçerli olacak. Nasıl ya? Ya şu snaplemesi bazen çıldırtıyor ya. Kurabildiğim kadar kuruyorum şu an. Bunun ne faydası var diyeceksiniz ya. Elektrikte bir anlık böyle bir kesinti falan olmasını engellemek için. Batarya olayını iyi yapmışlar. Mantıklı düşünmüşler. Bağladık mı? Bağladık. Şimdi şunlar doluyordur. Aynen. Buna da bağlarsak o da dolacak. Peki bizim yapabilirliğimiz var mı daha? Varmış. Varken devam. Ve bitti. <laughs> Alsın. Şu an depolamamız da çalışıyor. Tabii ki sıfır batarya. <laughs> O da dolar yakında. Bence güzel oldu. Burayı arttıracağız. Bu enerji çiftliğimiz. Batarya çiftliğimiz. Güneş enerjisini koymamışlar. Belki bilmiyorum ileride sürpriz yaparlar mı hatırlamıyorum. Belki yeni bir güncellemeyle gelmiştir ama gelse söylerlerdi. Ee, güneş enerjisini koymalarını istememeleri belki çok O P olur diye mi ama bilemiyorum. Olsa güzel olurdu.
O zaman bu bölümlükte bu kadar olsun. Enerji tavan yaptı. Biz artık yolumuza bakacağız. Artık sonraki bölümlerde e, kuartsı, sülfürü, keteryumu bunların üretimlerini yapacağız. Üretimini yaptıktan sonra base'e gelmesi var. E, nasıl bunu yol alırız? Nasıl yaparız? Bunu kurgulamamız lazım. Ortak bir alanda mı toplayalım? Bir de ben şu hmm, metal küp üretimini yapmam lazım. Yani şu. Bunu yapmam gerekiyor. Otomatik motoru yapmamız lazım. Şu statörün üretilmesi lazım. Rotorun üretilmesi lazım. Bunları yapmadık daha. Bunların hepsi başlı başına bir iş. Belki başlı başına birer bölüm. Umarım izlemeyi seviyorsunuzdur. Keyif alıyorsunuzdur. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.